Bugün yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, kutlayalım bayramı.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün atamızdan büyük armağan. Yoksa tuzak olursun sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan bugün yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım. Sınıflara takalım, süsleyelim, her yanı kutlayalım bayramı.
yirmi üç Nisan. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın bütün çocukları. Türkiye çocuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Dünya Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz, taşta bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Çocuk Bayramı günü sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün Çocuk Bayramı günü. Sevin oyna gez dolaş senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş.
Dalgalandıkça ön.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bütün çocuklar neşeli olsun. Bugün çocuk bayramı. Bugün herkes neşeli olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan seviniriz hepimiz, taşlı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapattı. Bütün dünya ağladı. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar. Müze müzeye bakar, müzede atam yatar. Atamın çocukları atama selam çakar.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak önümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taşta bugün neşemiz. Eğleniyoruz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her geldi çocuk bayram. Atatürk armağanı yaşı yirmi üç Nisan.